Sevgili bayanlar, bugün sizlere bu cici bebeğime peruk öreceğim. Nasıl örüleceğini göstereceğim. Kartopu'nun 100 gramlık koton lovunu kullanacağım. Bunun için peruk örmek için ilk önce sihirli halka yapıyoruz. Sihirli halkayı artık herkes öğrendi. Sihirli halkanın içerisine 6 tane X yapalım. 6 tane sık iğne yaptık. CC ile birleştiriyoruz. Bundan sonra ördüklerimizi hep bülodan öreceğiz. Yani arka lobdan öreceğiz. Bütün bu 6 sık iğnenin içerisine 6 tane ikili trabzan, 6 tane ikili trabzan arttırma yapacağız. 1, 2 tane zincir çekelim. Birinci arttırmamız oldu. Şimdi ikinci arttırmamızı yapıyoruz. Toplamda 12 tane DC'miz olacak. Yani ikili trabzanımız olacak. Sıra sonlarında hep CC ile birleştiriyoruz. Bülodan alıyoruz. Filolarına saç ekeceğiz çünkü. Dediğim gibi sıra sonunda CC ile birleştiriyoruz. 1, 2 tane zincir çekiyoruz. Şimdi 12 tane yine ikili trabzan yapacağız. 12 tane arttırma yapacağız. Yani her sık iğnenin içerisinde 2 tane sık iğne yapmış olacağız. Toplamda 24 tane olacak. 24 tane oldu. Yine sıra sonunda CC ile birleştirip 1, 2 tane zincir çekiyoruz. Bu şekilde yuvarlak bir halkamız oluyor. Şurada sihirli halkamızı sıkıştıralım ki sıkıntı olmasın. Yine bir düğüm atıyorum ben. Üçüncü sıramızı da bitirdik. Dördüncü sıraya geçiyoruz. Bu şekilde yuvarlak halkamız oldu. İki zincirimizi çekmiştik. Şimdi 3 tane ikili trabzan yapıp bir tane arttırma yapacağız. Sıra sonuna kadar bunu 6 kere tekrar edeceğiz. Ve 30 tane ikili trabzanımız olacak. Örüp gelelim.
Evet bayanlar, 4. sırayı 3 tane ikili trabzan bir arttırma şeklinde ördük. Hepsini biliyorsunuz bilodan örüyoruz. Şimdi 4. sıraya bitirdikten sonra 5. sıraya geçiyoruz. Burada da 4 tane ikili trabzan yapıp bir tane arttırma yapacağız. Sıra sonunda da 36 tane ikili trabzanımız olacak. Bir tanesini yaptım. 3 4 4 tane yapıyoruz. Bir tane arttırıyoruz. Evet, son arttırmamızı da yaptık. Bu şekilde halka şeklinde oluyor. Tekrar CC ile birleştiriyoruz. Sıra sonunda 36 tane DC'miz olmuş oldu. Şimdiki sıramızda 6. sıra son sıramız. Yine bilo olarak 5 tane ikili trabzan bir tane arttırma yapıyoruz ve geliyoruz. Evet bayanlar, 6. sırayı da ördük ama bana peruk biraz küçükmüş gibi geldi. Ben bir sıra daha örmek istiyorum. Siz de bebeğinizin kafasına bu şekilde ölçerek büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. En son 5 tane ikili trabzan bir arttırma yapmıştık. Şimdi 6 tane ikili trabzan bir arttırma yapalım. Bir sıra daha bu şekilde örelim. 2 zincir çekiyoruz yine. CC ile birleştirdik. 1, 2. Yine bilodan örüyoruz. 6 tane. 2, 3. Bunu sıra sonuna kadar yapıp gelelim. Evet bayanlar, peruğumuz bitti. Şimdi saçlarını yapmaya başlıyoruz. 71 tane zincir çekiyoruz. 1, 71 tane zincirimizi çektik ve zincirin üzerine 70 tane sık iğne yapıyoruz. Sonra 2 tane CC yapıp diğerine geçeceğiz.
Evet bayanlar, bu şekilde sıra sonuna kadar 70 tane X yaptık. Şimdi 2 tane CC ile yan tarafa birleştiriyoruz. 2 tane CC yapıyoruz burada. Yani iki sıraya örgü yapmamış oluyoruz. Şimdi yine 71 tane zincir çekiyoruz. Bu sırayı tamamen bu şekilde tamamlayıp gelelim. Evet bayanlar, ilk sırayı bitirdim. Bebeğimizin kafasına da bu şekilde bir bak taktım nasıl oldu diye. Şimdi ikinci sırayı göstereceğim size. Bu şekilde bütün çevresini bu şekilde yaparak döndük. Şimdi bir üst sıraya, yani şuradaki filolara yapacağız. Bunun için de iki tane zincir çekeceğiz. Bir, iki tane zincir çekiyoruz ve şuradakinin filosuna CC yapıyoruz. Bu şekilde. Sonra yine bu sefer bu sırada biraz çektiğimiz zincir sayısını arttıracağız. 75 tane zincir çekeceğiz. Onun üzerine tekrar aynı şekilde sık iğne yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet bayanlar, bu şekilde 76 zincir çektim. 75 tane sık iğne yaptım. Şimdi kafamız çok fazla ağır olmasın diye bu sefer ben 3 tane 1, 2, 3 tane CC yapıyorum. Ondan sonra yine 76 tane zincir çekiyorum. Bu sırayı da bu şekilde saçımızla dolduruyoruz. Bir üst sıraya yine 2 zincir çekerek çıkıyoruz. Bu sefer üst sırada her sırada 5'er tane arttıralım. 76 yapmıştık. 5 daha 81 yapacağız. Daha sonraki sırada 86 yapacağız. Daha sonra işte 90. Hani burada istediğimiz saç boylarımız eşit olsun. Biri kısa biri uzun olmasın. Bu şekilde yapıp tamamlıyoruz. Tamamlayıp gelelim. Sevgili bayanlar, bebeğimizin peruğu bitti. Bebeğimizin peruğunu tam tepe kısmına gelecek şekilde sabitliyoruz. Saçlarını ben bu şekilde topladım. Bir sıra saç bu şekilde topladım ve toplu iğne ile dikeceğim yerleri bu şekilde tutturdum.
Bu şekilde olacak. Dikmeye başlayacağız. Buralardan dikeceğiz. Güzelce bebeğin kafasına monte edeceğiz. Sonra saçlarını açacağız. Lastikle topladım. Ondan sonra saçını sabitledim. En son ördükten sonra ipimizi uzun bıraktım ki dikmemize yardımcı olsun diye tepe kısmında. Saçlarımız bu şekilde bukleli bukleli oldu. Güzel bir saçımız oldu bebişimizin. Şimdi ipimizi tepe kısmından geçirip dikmeye başlayacağız. İpimizi tepeden geçirip şöyle göstereyim size. Tepeden geçiriyoruz ipimizi, iğnemizi. Kendi ipiyle dikiyorum ben. Farklı bir iple dikmiyorum. Ten rengiyle falan değil. Peruğun kendi ipiyle dikiyorum. Şu şekilde şuradan çıkalım. Tepeden girip. Çünkü en son ipimiz tepede kalmıştı. Tabii biraz dikimi kamera altında zor oluyor. Ben birkaç yerini göstereceğim size nasıl diktiğimi. Tepesini iyice, tepesini tepe kısmına sabitliyoruz. Ondan sonra bebeğimizin saçlarını, peruğunu dikmeye başlıyoruz. Buradan giriyoruz. Bu şekilde buradan çıkıyorum. Bir geriden yine giriyorum. Buradan çıkıyorum. Buradaki toplu iğneyi alabilirim artık. Toplu iğne ile sabitleyelim ki daha düzgün olsun çizgisi, her şeysi.
Tekrar bir tane daha göstereyim size. Bir geriden batıyoruz. Önden çıkıyoruz. Bu şekilde. Bu şekilde sıranın sonuna kadar peruğumuzu dikeceğiz. Evet bayanlar, dikip gelelim. Evet bayanlar, bir sıra diktim. Şimdi şu şekilde tepesini göstereyim size. Bir sırada şuradan dikeceğim ki kafasına daha güzel sabitlensin. Şu şekilde şuradan da bir sıra tamamen dönerek dikeceğim ve en sonda şu tepesinden, tepesi iyice otursun, bombeli durmasın diye bu tepesinden de dikeceğim. Ondan sonra da bebeğimiz bitmiş olacak. Saçlarımız bu şekilde oldu. Bukleli, luleli, çok güzel bir peruğumuz oldu. Videomuzun sonuna geldik. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayalım. Desteklerinizi bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.